Milletimizin her şeyin en iyisine layık olduğuna yürekten inanıyoruz. Yaptığımız her konutla mutlu aileler, sağlıklı bireyler ve dolayısıyla huzurlu toplum hedefimize hizmet ediyoruz.
Güzel bir duygu yani. Böyle bir evimiz olacağını hayal etmiyordum yani.
Bütün emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Allah onlardan razı olsun.
TOKİ'nin işçilik kalitesinden çok memnunuz.
17 senedir benim ilk defa evim oldu şimdi.